Gerçekten yani yeni bölümü çekelim madem öldük orada, böyle oyunumuz kapandı. Yapacak bir şeyimiz yok abi. Dediğim gibi yani ben bu oyunu sevmemenin tek nedeni insanlar böyle cahil cahil konuşuyor. Bir de oyun yani paralı gibi bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Sen bir iptal canım, seni kapat. Bir tane koy sana, tamam. Bir tane merminin önemini anladık öncekinde. Ne diyordum ben? Neymiş Amerika oyunu? Ya Amerika'ya bakıyorsun yani abi, estetik açıdan Sherman'lar yani, anladın mı? Benim gözümde obeziteyi temsil ediyor. Ya öyle tank mı olur ya? Öyle tank mı olur? Evin arkasına geçiyorum, kule havada. Taret havada, kule havada. Tak vuruluyorum. Sovyet oynuyorum. Sovyet'te de böyle şey, böyle kovaladıkça kaçan ateş böceği misin gibi şey ya. Hani mavi hap mı kırmızı hap mı diye böyle sormuyorlar ama arkadan mı önden mi diye soruyorlar. Tankın götü o kadar uzun ki bir tane binanın arkasına, taşın arkasına saklanayım diyorsun. Ateş etmek için çıkıyorsun. Önün açıkta vuruluyorsun. Sonra geriye kaçıyorsun. Önün açıkta değil ama götün açıkta. Anladın mı? Adamları böyle bir baga sokabilme ihtimalin var. Hani arkasından mı vursam önden mi vursam ki diye böyle adamları böyle düşündürttüğün anda yırtıyorsun ama adamlar bunu kolay kolay düşünmüyor işte. Mal değneği yani değil millet. Yani bizim insanlarımız gibi iki şort görünce cingenelik, ibnelik, cahillik yapmıyorlar yani. Adam neden geldi buraya? Oyun oynamaya. Oyunda amaç ne? Beni vurmak. Adam vuruyor geçiyor abi. Hani 2 saat ay ben senin tankının arkasını gördüm, götünü gördüm, ay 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 demiyor yani. Anlatabiliyor muyum? Buradan da böyle ufak bir... Nereye geldim ben? Yok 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 yok. Yok.
Koruma gerekli.
Düşman kuvvetleri bir bölgeyi işgal etti.
Bir siktir git.
Sen gelsene bir. Gel hele buraya, gel gel. Gel gel. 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 O böyle değil, böyle yapılır o. Ben buradan nasıl kaçtım, nasıl ettim tuttum sorgulamayın. Meslek sırrı abi. Bu oyunda benim yaptığım her şey meslek sırrı demeyeceğim. Yani öyle bir egoistlik yok ama ya bu tankı nedense bilmiyorum çok sevdim. Güzel oynuyorum, yalan yok. Bak şimdi tek atacağım adamı bak. Bak tek yedi o. Ne kaldı lan ölmeyen? Bak adamların alayı C'de bak bak bak, görüyorsun değil mi ne kadar alacakları. Bir gidip selam çakalım. Oraya da böyle bir drift atarak girelim. Oğlum az önce drift atıp adamı aldım lan. Adamın arkasına geçme hamlesi. Elense çektim oğlum tankla. Tankla adamlara elense çektim. Neyin böyle böyle şeysini diyorsunuz ki bana? İyi oynuyorum işte.
Arabaymış ya. Tank sandım ya. Tank sandım ben onu. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Burası neresi? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Neydi o? Geçen birisinin Discord'unda gördüm. Dedim hani ne konuşuluyor burada dedim. Girdim baktım. Link. Bir baktım. Ya bak %1'lik paket kaybında anasının örekesine sekiyor tank. Yapma bunu işte. Sabahtan beri tır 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 sıkıyorsun. Aa.
Kazanıyoruz.
Ağzına sıçtım. Yatay taret bozuk bak, yatay şey bozuk. Sen de bak öyle mal mal. Adam sislerin içinden çıkıp geliyor.
Biliyorum.
Adam sislerin içinden çıkıyor. Dizi çekiyor. Dizi dizi. Netflix dizisi çekti adam bende. Netflix dizisi çekti. İki tane Panter tankıyla ilişki yaşattı orada. Sürtüşme yaşandı orada. Netflix dizisi çekti diyorum adam bende. O da hala bakıyor mal gibi. Bu da üçüncü bir Alman tankı. Ya çekil göt kadar tankla. Neyin peşindesin? Lan oğlum git Netflix dizisinin önüne koydum onu oyunu. Hoş. İki Alman tankı adamın ağzını açtırtıyorsunuz ya. Ya da iyi oldu ya. Netflix'e satarım ben bu videoyu. Abi. Ne yapayım başka? Oturup oturup ben kendim mi izleyeceğim? Ya siz de bazen öyle bir soru soruyorsunuz ki. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Tank avcıları oynayamaz dedik bu filmde. Tank avcıları oynayamaz. Hala oyun bozanlık peşindesiniz ya. Götüm sürtüştü biraz.
Biraz daha gayret. Bu sefer bizim olacak.
İleriki seviyelerdeki tanklarda yanından bile geçemiyorsun şunları. Hareket bile ettiremiyorsun çarpı. O kadar ağırlar.
Şu taraf temiz olduğunu. Aa, temiz değilmiş. Amerikan tankı. Top kundan gitti, hadi bakalım. Tamir etmek zorundasın. Şöyle sıkarsam öldüm bak. Tankları ezberlemek lazım abi. Bileceksin kimin neresinde ne var. Ezberlemeye de gerek yok aslında. Sıktığın yeri iyi bileceksin, yeter yani. Varıp da tankın sürücüsü çatısında mı oturuyor? Buna ben nasıl vuramadım emin değilim. Hala vuramamaktayım. Öldü mü sen? Ölmedin. Şöyle vurursam ölür. Birazcık patlattım. Şimdi eğim yaman beyim ya. Ay! O neydi lan? Eğim yaman beyim yaman dedim, çok gittim ya. 2 saatte maç bitmedi. Bitti artık da bir koru beni orada artık ya. Maç ya. Aa, sabahtan beri bu ne bu ne bu ne? Siz ne yapıyorsunuz Allah rızası için? Burada ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Yok ölmüş ölmüş. Bunu öldür yemişler. Kaç takım birincisi mi diyordu, ben görmedim yani. Abi her zaman ben böyle oynuyorum. Ama bazen böyle çok kahpece oynuyorlar. Arkalanıyorum veyahut da tek yiyorum. Bak takımdaki sıra birinci. Kaç para? 21.000. Abi easy para diyorum ya. Şu tanka bakın. Bakın. Beni dinleyin. Almanya, Amerika, Sovyet, Japonya, Britanya, İtalya, Fransa, Çin, İsveç çöpten. Bunlar boktan. Bunlar oynamayın. Oynamayın şimdi. Bu zevk meselesi. Ama şimdi gözünüzü seveyim bir bakın. Bakın beni dinleyin. Az önce beni gördünüz. Orada bana şey filmi çektirttiler de. Hadi yani siz de mi çekeceksiniz o filmi? Ha? Siz de mi çekeceksiniz öyle filmler? Bakıyorsun tanka. Bakıyorsun tanka. Tamam ya, güzel mimari bak. Sherman'ı almışlar, etmişler, tutmuşlar. Bak fıstık gibi, bu Sherman değil ama örnek olarak söylüyorum. Yani altı benziyor yani, hafif şurası böyle yani eğiminden kaynaklı ki Sherman yani birazcık daha şey de neyse boş verin. Anladın mı? Hani iyi güzel böyle eğimleri var, açıları var fıstık gibi tamam da. Ama ya bakın şu göte bakın abi. Bradley geçiyor bak. Şu göte bakar mısın abi? Şu göte bakar mısın? Yani tombul bir şey yani. Her tankı ya. Her tankı ya. Bana burada şimdi 8 saat konuşturtmayın. Bak ön izleme diyorum. Sherman'ların alayı böyle. Alayı böyle. Bak böyle abi. Bak X-ray desen, zırt desen, koruma analizi desen aynı tank kendini önden vuramıyor. Vuramıyor. Ha ediyor, tutuyor şimdi savunmalı mesela atıyorum. Almanya diyelim, bu kaçtı?
Ha, Panter A mesela. Bak normal daha PZGR bak. Şey de değil. Sabot da değil bak. Kompozit de değil bak. Normal mermi önden taretten belki deliyor belki delmiyor falan filan. Ama ya önemli olan bu değil. Yani şuna bakar mısın? Estetik yok, anladın? Ben buna baktığımda gelecek görmüyorum. Umut görmüyorum. Yani şimdi bu Amerikalılar Soğuk Savaş'ta işte 2. Dünya Savaşı'nda böyle şey olsun, iyice büyük olsun, büyük olsun, büyük olsun sevdasıyla hani böyle hani ileride de ki o maçta yapılmadı. Şimdi 2. Dünya Savaşı'nda yapıldı bunların çoğu. Soğuk Savaş döneminde yapılanlar ayrı. Almanlara şey, Sovyetlere bakıyorsun. Tamam mı? Bak. Bak abi. Bak ön izleme. Ben Sovyet oynuyordum. Yalan yok. Bak tankın kulesi burada. Tankın götü burada. Nereye gidersen git bu götten bir tane vuruluyorsun. Bu götten vuruluyorsun ha. Bunun kaçarı yok. Her oyunda Sovyet oynarken tankın ilk önce götünden vuruluyor. Ya da en son götünden vuruluyor. Ama sonuçta vuruluyorsun. Yani bunu yapmanın ne yolu var? Mesela bakıyorsun işte zırhına, işte tamam eğimi de güzel, açısı da güzel falan filan ama yani yapmayın abi. Yani yakmayın kendinizi. Neymiş silahları güzelmiş falanmış filanmış. Ya bakın abi bak. Bak ben burada bunun kendi tankımla en sondaki hangisi? Bu KV-5. Bir test sürüşü dedim. Tamam mı? Ya boncuk sıkıyor resmen ya. Ben sırf bu yüzden sevmedim. Vuruş hissiyatı tamam falan filan oyunda var da atış hissiyatı yok. Tankla bak 75 milim top. Bu mu? Bıninging. Bıdiging. Bu mu yani? Bak kaç seviye tank bak. Sağına soluna 2 saat böyle baktırtıyorum şey olsun diye bak. Bak. Bak vurdu. Bak namluyor bak. Şu böyle tank mı olur abi? Yani şimdi ben teknik anlamda öyle zırhıdır, kalınlığıdır, açısıdır, maçısıdır konuşmuyorum. Ben hani böyle görsel anlamda, böyle asillik anlamında hani böyle duruyor. Mesela korkmam abi. Mesela karşıma şöyle bir tank çıksın korkmam. Ha bundan bir korkarım mesela. Şundan ben bir şey yaparım. Bundan bir tırsarım da. Ha bu da yani bunu yapan mürettebat ne yaşıyordu diye tırsarım. Nerede benim? Ha. Yani buna ben bir bakarım derim yani bunu ne yaşadılar ki yani? Yürüyen gemi mi şimdi bu? Yani neyin şakası bu? Britanya'ya bakıyorsun. Britanya'yı hiç oynamadım. Oynamak da istemem. Şu zaten Centurion'lar, Chieftain'ler ağzına sıçıyor insanın. Çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu. Yapacak bir şey yok.
Buralarda falan eğimleri meyimleri bu tankların alayı, yani genelde eğim kullanmışlar fıstık gibi. Yani bunları önden pek kolaylıkla ben tırsıyorum açıkçası, şefteyim falan gelince miu diye geri vitese takıyorum. Almanlara bakıyorsun, tamam şimdi bu da böyle bir böyle şey durmuyor ama en azından simetrik böyle bir duruşu var, anladın mı? Bak burada hafif hafif eğimi var. Burada bak güzel bir çalımı var ki bunu böyle yapan mühendise de ben küfür etmek istiyorum abi. Yani basit fizik yani, anladın mı? Ha şuraya mı çarpsa daha iyi, buraya mı çarpsa daha iyi, buraya çarpsa daha iyi. Tabii şimdi mühimmatın tipine göre de değişir de. Yine de yani 90 derecelikte konmaz yani şu. Bütün tanklarda öyle. Ta ki kafalarına ok yiyene kadar. Ok yiyince panterlere geçmişler, eğim kullanmışlar falanlar filanlar. Ama ondan önce illa oraya o şeyi koyacak. Bak KVK 40 topu var, bunda da aynısı KVK 40 D43 topu var. Bak bunda da aynı top var. 3. seviye tankla 2. seviye tankta aynı top kullanılıyor. Bak şu ikisi. O yüzden zaten bu iyi diyorum ben size. O yüzden zaten Paçokafak'ın şeysi F2'si süper. Bu süper. Bu tank güzel. Tamam, bu tank da güzel ama siz bu ikinci rankta benim gibi 21.000, 21.000, 21.000 neymiş, oyun çok para istiyormuş. İstiyor abi. İstiyor. Bak mesela bir Leopard'a ben ne kadar bayılacağım. Kaç para? 390.000 bayılacağım. Ki bunlar böyle değildi mesela. 2A6 çıkmış bak. Bakıyorsun oraya 1,5 milyon, 1 milyon de. 1 milyar de. Milyon da değil. 1 milyar bayılacağız yani. Anladın mı? Eğitim masrafı 300.000. Bir de tamir masrafı. Maksimum tamir masrafı 4650. Bence yalan bu. Yalan. Oğlum ben şimdi anasını satayım zaten. Bak şu tank 1500 istiyor ya. Şu Leopard efendim Panther 2 zaten 6000 istiyor maksimum tamir masrafına. Yok bilmem ne zırhı, yok bilmem ne namlu, bilmem ne topu, bilmem ne şeyse falan filan kullanan şey nasıl 4600 istiyor şey tamir masrafı. Yalan ya. Yalan o yalan. Ya mesela oyunu mesela oynarsınız ama çok oynarsınız ben gibi. Çünkü bakın burada ne diyor? Orta tank mesela Leopard A1 A1'i açmak için diyor ki 5 tane daha araç satın al 5. rankta. Benim 2 tane açabileceğim araç var. 3 tane daha açmam lazım. Nasıl? Şu ikisini açacağız. Şuraya gideceğiz. Burada Alman tankıdır, İsrail'dir falandır filandır takılmışlar. Burada direkt Alman tank savarı. 20 tane ATGM bir de 7.62 takmışlar üstüne. Ne 7.62 sevdalısınız ya.
Aa, Samsite falan var lan. Şşş. Aa. Aa. Radarlı kilitleniyordur bu ha. Şş, kilit atıyordur. Fılık fılık. Burada da var. Neyse. Yani demek istediğim Amerika değil de Almanya bence daha böyle tatlı duruyor. Çünkü bakın yani şu 3 diyorsun. Şu asilliğe bak, anladın mı? Yani yandan falan ne kadar eşit duruyor değil mi? Ne kadar böyle tatlı duruyor, böyle asil gibi duruyor. Yani yine bu da aynı şekilde. Yine bu da aynı şekilde. Ki bunlar aynı topu kullandığından dolayı görmüş olduğunuz gibi. Tabi bu şey orta tank. Ben Tiger'lardan bahsediyorum. Panther. Efendime söyleyeyim. Yani şu ağaçtan ilerlediğiniz zaman ilk önce şunu gelin, şu F2'yi alın, sonra diğerleri zaten kolaylıkla geliyor. Zaten şeye geçtiğinizde de ilk önce Panther'le girersiniz. Geleni geçeni uzaktan uzaktan yıpratırsınız. En son Tiger'lara geçtiğinizde zaten sizi kolay kolay, yani bir tek şuradan vuruyorlar, anladın mı? Sizi bir tek şuradan vuruyorlar. 90 derecelik açıdan vuruyorlar. Anladın mı? Ha, siz böyle bir yatay açı vererekten bunu siz böyle zırhın şeysini, deliş gücünü katlayabiliyorsunuz tabi. Korumasını katlayabiliyorsunuz. Mesela buradan vurduğumuzda hiçbir şey olmuyor. Neden? Çünkü yatay sıkıyoruz. Ama buradan vurduğumuzda çat diye patlamadık yeriniz kalmıyor bak. Bir de şu kenardaki mühimmatlara dikkat edin. Şu mühimmatların sayısını kısaraktan sayıp şeyini yapın. Bitti abi. Bitti yani. Bak ben 25 mühimmatla giriyorum ikinci seviye şuna. Şuna. İkinci seviye mesela kaç tane cephane var bak burada. Bilmem ne bilmem ne var. Ben buna 25 tane cephaneyle giriyorum. Oyuna girdiğimizde bir dahakine bakalım. Ya tankta zırh önemli değil. Tankta nasıl kullanacaksın? Taktiğin önemli. Ve bir de en önemlisi tankta zırh önemli değil dediğim neden biliyor musun? Tabii önemli de. Hani abi eninde sonunda vuruluyorsun. Gerçek hayatta da öyle yani. Vurulmayan tank diye bir şey var mı? Yok. Anladın mı? Elinde sonunda şerefsizin birisi RPG-7 atıyor, AT4'ünü atıyor. Gidiyor oradan efendime söyleyeyim. ATGM'sini böyle atıyor. Diğeri gidiyor oradan kilit atıyor, vuruyor. Diğeri geliyor helikopterden atıyor. Diğeri uçaktan atıyor. Diğeri drone'dan atıyor. Bir şeyden atılıyor yani. Bir şey senin götüne isabet ediyor. Yapman gereken şey senin ne? Oynayış, savaş stratejini belirlemek, ona göre ilerlemek. Anladın mı? Mesela sen bu tankla önüne patırt diye vurulursun. Patlanak vurulursun bak. Bak vurulursun. Vuruldun öldün, vuruldun öldün. Yani ben zaten Panther 2'ye bir önceki videoda laf atmıştım, ondan atıyorum yani lafı.
Bak şurası. Bir de bunu 120 milim yapmışlar. Ay götüm. Ay götüm yani 120 milim yapmışlar. Çok çok güzel. Tarezleri önden 120 milim. Yanlardan çok güzel ya. Çok güzel. Eğim yok, bir şey yok. E sen bunu böyle koydun buraya mal gibi öldün çık yaparlar adamı. Ama mesela şimdi sen bu tankla şu açıyla durduğun zaman adam mesela adama atışını yaptın, adam ölmedi, adam sana atış yapacak, geri de gidemiyorsun, vuruldun şeyden, transmisyondan, motordan, sürücüden. Tankın namlusunu böyle kenara çevirdiğinde adam şuraya sıkabilir yanlışlıkla mesela, namlu böyle bu açıyla dönük olacağı için adam yanlışlıkla mesela şöyle buradan sıkabilir bak. Sekme olasılığı %100. Anladın mı? Bak tam şu açıyla namluyu tuttuğunda adam karşından sana sıktığında şuralardan vurduğu zaman zaten gitti yani, ıskaladı. Aynı şekilde böyle duruyor. Böyle buradan sek, buradan vuruyorsun. Hop 250 milim diyor. Buradan vuruyorsun 260 milim. Buradan vuruyorsun 270 milim bak. Ama buradan vuruyorsun ölüyorsun. Neden? Çünkü burayı eğimli yapmamışlar. Zamanın mühendisleri. Yapacak bir şey yok. Böyle tasarlamışlar. Ama gördün mü bak avantajı bak. Ön zırhından vurulmasına imkan yok bak. 300 milim diyor, 200 milim diyor, 270 diyor. Bak hatta bak hala geliyorum bak. Şuralarda bak 230'a düştü ama buralardan yani böylemesine sıktığında, böylemesine sıktığında fark var. Tam şunun üstünden deliyor. İnce yani. O da şeyden dolayı paletin içinden giriyor, altından giriyor. Şu iç kısmına denk geliyor. Ha bu şekilde yani. Bak az önceki oynadık 21.000 almışız yani. 1400 tank masrafına gitti. Gelene geçene tek attık. Gelene geçene tek attık. Neymiş? Para kasılmıyor. Kasılıyor abi. Oynamasını bileceksin. Tiger'lar açılıncaya kadar Almanları tokatlıyorlarmış. Kim tokatlıyor? Gördün KV2'yi. Gördün yani Alman tankı geldi bize şey yaptı. Ya bizi öldürebilen de bak bize saldırabilen de. 2 Alman tankı oldu. Bir tane de 3 Alman tankı oldu. Bir Stag saldırdı. Bunun birinci versiyonu saldırdı. Bir de o heyli meyli bir şey vardı. O şeyli rovaşata çaktım adama. Elense çaktım. O saldırdı bir de. Anladın mı? Arkasını geçip taretini sıktım. O eleman yani. Üçü de Alman tankı onun. Bir tane de sonunda Britanya bir koydum. Işınlandım. Zaten ışınlanacaktım. Ben oraya ışınlanmaya gittim kardeş. 5 tane sabot alıyorsun. 26 tane normal mermi alıyorsun. Balistik başlı zırh delici kompozit mermi alıyorsun. Tamam mı? Bakıyoruz. Hep ön sol tarafta bak mühimmat. Sağ tarafta 2 tane var. 2 tane mühimmat kısaraktan bunu şey yapabilirsiniz. Sol ön değil de sağ önü verin adama ki başarılı bir delmede yine orası hasar alır ama ihtimali biraz daha düşük. Sekme açısını falan hesaplarsan ihtimal biraz daha düşük. Bu niye böyle karanlık abi ya?
İnsan kör olur be. 300 ping ne arkadaş, sen porno mu? Küfür ettireceksin bana. Neyse bir dur bakalım şuna, 300 ping normal değil.